Merhabalar sevgili Yengeç Burcu, umarım iyisinizdir. 7 Nisan haftası için çekiyorum bu videoyu, size özel yorumlayacağım. Tüm yengeç burçlarını şu anda bu videoya bekliyorum, bu platforma bekliyorum. Evet sevgili yengeç, güneşin, ayın ya da yükselen burcun yengeç olabilir. O zaman doğru yerdesin, doğru kanaldasın. Bu enerjiyi kabul etmek için eğer ruhuna dokunursam beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı, yorum yazmayı unutma değerli dostlarım. Destekleriniz çok kıymetli ve çok önemli. Sevgili yengeçler, destek veren tüm dostlarıma çok teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum efendim. Evet sevgili Yengeç Burcu, niyetiniz niyetim olsun inşallah diyerek ben sizler için kapatmış olduğum bu fincanı çevirerek yorumlamaya başlıyorum. Dileğiniz, isteğiniz en kısa süre içerisinde gerçekleşir inşallah diyerek, evet bu temenniyle bakın sizler de görün lütfen falınızı. Evet sevgili Yengeç Burcu. Her şeye hazırlıklı gibisin. Ağ var elinde. Bir şeyler yaşayacağından mı korkuyorsun? Ya da olaylar bu hafta üst üste yaşanacak korkusun var. Bazı kişilerle ilgili özellikle. Böyle tehlikeli bir kişi ya da tehlikeli bir ilişkin içerisinde misin sevgili Yengeç Burcu? Belki bir aşk anlamında olabilir, belki bir dostluk anlamında olabilir, arkadaş anlamında olabilir. Bu kişi belki yakınınız olabilir ama bu kişinin bir ihaneti var size sevgili Yengeç bu hafta. Dönüm noktasındasın gibi. Hayatının dönüm noktasındasın. Bir yolculuk yapacaksın. Sana her şeyi unutturacak bir yolculuk olacak. Bu yolculuktan sonra zaten yolculuk sana çok şey katacak, ilham verecek ama bu yolculuktan döndükten sonra gerçekten hayatının dönüm noktasında bir karar alacaksın. Özellikle şu an bu kişi, tehlikeli olan kişiyle olan bir ilişkiniz, arkadaşlarınız, dostluğunuz, alışverişiniz. Kimse bu yakınınızda duran bu insanla ilgili bir karar vereceksin. Çünkü onun ihanetini öğreneceksin. Gözyaşın var ama hemen toparlanacaksın. Çünkü arkana bakarak yürüyemezsin. Sen de bunun farkındasın aslında.
Özellikle uzaktan beklediğiniz bir kişi mi var gelmesini istediğiniz, yolunu dört gözle beklediğiniz. Bu başka bir şehirde ya da başka bir ülkede gibi bu insan. Onu bekliyorsun. Beklemekten bazen yoruluyorsun ama onunla görüşmeyi, onunla tekrar kavuşmayı, barışmayı, aranızdaki buzların erimesini istiyorsun. Buzlar eriyor artık. Aranızdaki buzlar erimeye başlayacak. Aranızdaki mesele neyse artık tatlıya bağlanacak. Mesajlar yazmışsın, telefonla ulaşmaya çalışmışsın ama bir türlü ulaşamamışsın. Ama o senin onu aradığını biliyor, farkında. O da seninle barışmak istiyor. Bir de böyle parmaklıklar çıkmış ama parmaklıklar ardında olan biri mi var? Ya da siz mi öylesiniz şu an? Belki de zihninin hapishanesindesin. Tutsaksın belki bulunduğun yerde ya da gerçekten cezaevindesin. Özgürlük istiyorsun. Bir şans daha istiyorsun belki. Kanatlar çıkmış. Özgürlüğünü kazanacaksın. Bu şans size tanınacak. Sevgili Yengeç Burcu, o duvarlardan kurtuluyorsunuz. Birini görmeyi çok istiyorsun. Çıktıktan sonra da birine ziyarete gideceksin. Özellikle almak istediğin bir şey var. Bir şeyler teslim etmişsin. Ve o kişiden haber alamamışsın. O kişiyi de bulacaksın. Adresine ulaşacaksın. Belki de şu anda aradığın birisi var. Ve bu kişiye ulaşamamışsın. Senin için çok önemli bir şey saklıyor ya da ona emanet etmiş gibisin. Emanetine hiyanetlik etmemiş. Ondan alacaksın, onun adresine ulaşacaksın. Aileden bir kadınla ilgili bir sonlanma yaşanacak. Bu kadınla ilgili artık kesin kararlısınız. Ablanız mı, anneniz mi, kız kardeşiniz mi? Yani çok şeyler yaşatmış size. Sevgili Yengeç Burcu, gönlünüzü kırmış, acılar yaşatmış, istenmeyen sözcükler, davranışlarda bulunmuş size karşı. Hak etmediğiniz her şeyi görmüşsünüz bu insandan. Özellikle şu an diyor musunuz, geldiğim noktayı onun yüzünden geldim. Aslında ben bu bulunduğum noktada olmamam gerekiyordu. Bu kişi beni etkiledi. Bu kadın etkiledi beni ve onun yüzünden bunları yaşıyorum. Aslında onun sonuçlarını yaşıyorum dediğiniz noktadasınız. O kişiyle artık tamamen görüşmeme kararı alacaksınız. Onunla yüzleşeceksiniz sevgili Yengeç Burcu.
L harfi çıkmış ama isminde ya da soy isminde. Midenizle ilgili bir problem mi yaşıyorsunuz sevgili Yengeç Burcu? Onunla ilgili de şifalanacaksınız inşallah. Bir operasyon mu geçireceksiniz? Bu operasyon daha önce de geçirmişsiniz bununla ilgili bir operasyon ama bu sefer daha etkili olacak. Tedavi cevap verecek. Başarılı bir operasyon. Çalıştığınız yerde hak ettiğiniz parayı alamadığınızı mı düşünüyorsunuz? Ya da görünmediğinizi mi düşünüyorsunuz? Hep böyle belirsizlikler yaşamışsınız. Ayrılmayı çok düşünmüşsün sevgili Yengeç Burcu. İstifa etmeyi çok düşünmüşsün. Özellikle maddi konularla ilgili yetersizlik, patronunuzun ya da aldığınız parayla ilgili yaşanan problemden kaynaklı aslında. Merak etmeyin, bu hafta görünürsünüz. Patronunuz, amiriniz sizi görecek, yaptıklarınızı görecek ve maaşınızda da zam alacaksınız sevgili yengeç. Bir kademede böyle bir yükseliş var. Merdiven basamakları çıkmış. Bu da sizin aslında bu hafta kendinize çok doğru ifade edeceksiniz bu insanlara. Üstünüz olan insanlara doğru ifade edeceksiniz. Ve bir de yükseliş kariyer anlamında gerçekleşiyor. Çok şanslısın sevgili yengeç bu hafta. Çok emek verdiğin, emek verdiğiniz bir işle ilgili. Çok emek vermişsiniz. Olmamış, üzerine çok düşmüşsünüz. Zor olan bir şeyi aslında başarmışsın geçmişte. Ama bu şansınız başka birileri tarafından kullanılmış gibi. Ama dediğim gibi az önce, yani eğer okuyorsanız, eğer çalışıyorsanız ya da bir uğraşınız varsa bu kaçırdığınız şans size tekrar geri dönecek. Bu çünkü sizin emekleriniz. Ektiğinizi biçeceksiniz sevgili Yengeç Burcu. Hayal ettiğiniz, düşündüğünüz, gitmeyi düşündüğünüz bir okul mu var? Böyle bir düşünce içerisinde bir eğitim var, sınav mı var?
Kalem ve kağıt elinizde. Aniden olacak. Her şey aniden gerçekleşecek. Bu sınavı başarıyla geçeceksiniz. Kariyer sınavı mı? Eğitim sınavı mı? Yani bu sınav artık sizin için çok basit olacak. Hatta yurt dışıyla da bağlantılı olacak. Belki de yurt dışına gitmek istiyorsun sevgili Yengeç Burcu. Bunun için bir haber bekliyorsun. Bu haber geliyor senin için. Koşan insanlar var. Bu sizin bu hafta çok hırslı olduğunuzu gösteriyor. Hırslısınız ve her şeyi yapacak gücü de kendinizde buluyorsunuz artık. Evet sevgili Yengeç. Uzun zamandır aslında beklediğiniz, yolda bekliyorsunuz bu haberi. Bu haberi alacaksınız. Hasta olan bir evladınız var, bir erkek evlat. O da inşallah iyileşecek, sağlığına kavuşacak. Her zaman yeni bir kapı açılır. Bu hafta bu kapı da sizin için açılıyor. Baba ile sorun yaşıyor musunuz sevgili Yengeç Burcu? Baba ile olan sorunuzu da çözeceksiniz. Bakın bir kapının önündesin. Bu kapıyı zorlanmadan açıyorsun. Zorlandığın bir kapı. Daha önce çok zorlanmışsın bu kapıyı açmak için. Ama bu sefer zorlanmıyorsun. Tokmak elinde. Tanışacağınız kişi eğer yalnızsanız sevgili Yengeç Burcu, hayatınızda birisi yoksa teknoloji sayesinde bu kişiyi hayatınıza alacaksınız ya da karar vereceksiniz. Belki de şu an görüşmektesiniz. Ruhsal anlamda oldukça değişikliğe uğramışsınız. Bazı ilişkilerde zorluklar yaşanmış. Ama bu yeni gelen insan, hayatınıza girecek olan insan kalıcı ve köklü olacak bu ilişkiniz. Sağlam olacak. Herkesin aslında gıpteyle bakacağı bir ilişki. Sorunsuz. Artık bundan sonra sorun yaşamayacaksınız yeni ilişkinizde.
Oturduğunuz evle ilgili yaşanan bir problem, belki taşınmak zorundasınız, belki evinizde tadilat mı var? Bu evle ilgili problemi de aştığınız bir hafta olacak. Belki ev sahibinizle şu an bir kriz yaşıyorsunuz. O krizi aşacaksınız. Ama özellikle parayla ilgili sevgili Yengeç Burcu bir yatırım mı yapmayı düşünüyorsunuz? Etrafınızdaki kişilere dikkat edin lütfen. Ve bu yatırımla ilgili kimsenin öngörülerine inanmayın. Kendi öngörünüzle bu yatırımı yapın. Etki altında kalmamanız önemli. Özellikle bu yatırımla ilgili hayal kırıklığı yaşamamak için. Kendiniz araştırın. Paranızdan olmamak için. Çelenk çıkmış. Yeni dostlar edineceksin bu hafta. Ve bu dostlardan da fayda göreceksin. Bakış açını değiştirmişsin sevgili Yengeç Burcu. Artık hayata farklı bakıyorsun. Farklı bir noktadasın çünkü. Farklı bir penceredesin. Ve bu özellikle bu hafta yaşayacağın olaylar da hayatına uzaktan bakmanı sağlayacak. Her şeyi daha net göreceksin. Evladınızın ilişkisiyle ilgili ya da evliliğiyle ilgili bilmediklerinizi bu hafta öğrendiğiniz bir hafta olabilir. Teşekkür ediyorum efendim. Dinlediğiniz için, kanalımda olduğunuz için efendim sağ olun, var olun. Evet, şu an sizin için bir açılım gerçekleştireceğim. 7 Nisan haftası için sevgili Yengeç Burcu için gerçekleştiriyorum bu açılımı. İnşallah beğenmişsinizdir. İnşallah yorumlarımla uyumlanmışsınızdır. Bu platformda, bu kanalda benimle olmaktan mutlusunuzdur, keyif alıyorsunuzdur sevgili dostlarım. Ben çok keyif alıyorum. Her hafta konuk oluyorum sizlere. Evet, kanuni, hukuki yollarla elde edeceğiniz bir konu var. Hukukla ilgili, mahkemeyle ilgili bir sonlanma var. Bu hafta bu dava artık sonuçlanacak, merak etmeyin. Herkes hak ettiğini alacak bu dava sonucunda. Herkes yoluna bakacak. Uzun sürmüş bu mahkeme, bu dava ama haklı olduğunuz bir dava sevgili Yengeç Burcu. İstediğinizi alma şansını elde edeceksiniz ve bulunduğunuz yerden uzaklaşacaksınız bu mahkeme sonucunda. Yeni bir çevreye, gideceksiniz. Bu dava, bu haklı olduğunuz davada aslında hayatınızın dönüm noktası, belirleyicisi olmuş olacak. Esen kalın efendim. Kanalımda kalın, benimle kalın. Hoşça kalın.